Özellikler ise şunlar: sağlık yenileyen alan, kalkan özelliği, ışınlanma özelliği ve rakiplere saldıran çiçek özelliği. Kadim göz özelliğinin bekleme süresi dolduktan sonra tekrardan kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu özelliği kullanırken yakınıza rakipler gelirse harita üzerinde ne taraftan yaklaştığını kırmızı nokta olarak görebiliyorsunuz. Ayrıca size atış yaptığında otomatik olarak özellikten çıkıyorsunuz. Söylediğim gibi bence yeni modun en iyi özelliği bu. Ne kadar iyi kullanırsanız o kadar güzel bir özellik. Bir diğer ki oyuncuların maç içerisinde kullanabileceği özellikler. Öncelikle yeni moda özel olarak özel bir Honey Badger geliyor. Bakın atış butonunun üzerinde bir tane buton bulunuyor. Buna bastığınız zaman bunu bomba atar olarak kullanabiliyorsunuz. Normal olarak kullanmak istediğiniz zaman da yine o butona basarak normal bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bununla rakiplerinizi baydığınız zaman veya kilinizi çektiğinizde gördüğünüz gibi enerjiniz ve canınız doluyor. Tohum özelliği, diyelim ki bir maçta haritanın istediğiniz yerine tohumu ektiniz. Sonraki maçlarda da yine buraya gittiğinizde bu tohumu lootlayabiliyorsunuz. İsterseniz günler sonra da lootlayabilirsiniz. Bunu lootladığınız zaman içerisinden loot alıyorsunuz ve ayrıca Barkıl da çıkıyor. Bir diğer ki kanat özelliği, rush atan oyuncuların çok hoşuna gidecek bu özellik. Çünkü kullanım konusunda çok seri. Bunun iki özelliği var. Bir tanesi yükseğe doğru uçma, bir diğerki de saldırı. Saldırı özelliğinde rakiplerinize denk getirdiğiniz zaman hasar veriyorsunuz ve ayrıca sanki rakibinize flash atmış gibi oluyorsunuz. İki kişilik akrep özelliği, rakiplerinize hem yakın hem de uzak saldırı yapabiliyorsunuz. Rakipler size atış yaptığında gömülme özelliğini kullanarak belli bir süre toprağın altında ilerliyorsunuz ve rakiplerinizden hasar almıyorsunuz. Bir diğer ki sarmaşık özelliği, bununla ilerleyerek rakiplerinizi yakalayabiliyorsunuz. Ve son olarak da büyük saldırgan bitki özellikleri, haritanın farklı yerlerinde bu bitkiler bulunuyor. Bunları kestiğiniz zaman burada bulunan sandığı lootluyorsunuz ve içerisinden drop lootları ile birlikte full eklentili silahlar ve moda özel olarak gelen özellikler çıkıyor. Sizce yeni gelecek olan ilk ağaç özü modu nasıl olmuş? Bu modda en beğendiğiniz özellik hangisi? Yeni modu birlikte oynamak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.